Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu kağıtta yazan hayvanları sayacağız. Başlıyoruz. 1, 2, 3.
İsimlerini söyle.
Fil.
Evet.
Yılan. Sonra kaplumbağa, balık. Bu karides arkadaşlar, bakın göstereyim. Şuradaki karides. Şurada kocaman bir balık var. Ve kuş kafası. Bir köpek balığı. Da balık ama bu köpek balığı. Bir timsah. Köpek, fare, kedi. Eşek bu. Bu tavşana benzetiyorum. Galiba tavşan. Burada yılan var. Başka ne var acaba? Çok merak ediyorum.
Sivrisinek.
Sivrisinek var. Sivrisinek nerede?
Neredeydi sivrisinek? Görebilen var mı sivrisineği?
Evet, sivrisinek. Bildiniz.
Evet. Neler var tekrar edelim.
Fil.
Evet.
Şarkıyla başlayalım mı?
Söyle.
Fil.